Herkese saygılar, sevgiler. Botslab firması yeni bir araç içi kamerası çıkarttı. G dokuz yüz seksen H Pro modeli dört kameralı bir ürün ve bu üründen iki adet bana gönderdi. İnceleyip sizlere tanıtmam için. Ben bu gönderilen iki adet üründen birine bugüne kadar kanala yorum yapan, abone olan kanal üyelerinde, üyelerinden birine hediye edeceğim arkadaşlar. Önce hemen kameranın kutu açılımı ve montajıyla hemen başlayalım. Kamera şık bir kutuda geliyor. Kutunun arka kısmında e, uygulamasının yüklenmesi için kare kod bulunuyor. Ön kısım böyle. Ayrıca bir park kit de bu şekilde. Şimdi ikisini de açalım. Ana kutuyu açtığımızda ana kutudan çıkan zarfın içerisinde ürünün silme bezi, yapıştırma etiketleri, bu aracınızda kamera olduğuna dair yapıştırmak isterseniz etiket bulunuyor. Ayrıca burada kullanma kılavuzları ve yine yapıştırma kitleri çıkıyor. Bunları hemen şöyle bir kenara koyduktan sonra yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir hafıza kartını da içinde hediye olarak göndermişler. Bu ürün altmış dört gigabayttan iki yüz elli altı gigabayta kadar hafızayı destekliyor. Ana kameraya baktığımızda etiketler üzerinde çok belli olmuyor. Şurada üç nokta on sekiz inçlik bir ekran var. Bunu da birazdan yapıştıracağız. Şu kısımda bakalım ne var bu kutunun içerisinde. Kutular böyle küçük küçük oldukça şık yerleştirilmiş. Burada manyetik alanlı yan kameralar, iç kameralar çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Bir tanesi çıktı, bir diğeri de bu taraftadır. Bunlar manyetik alanlı ve ana kameraya şöyle şu şekilde manyetik alanıyla kolayca yapıştırılıyor. Dışarıdan da görünüşü cihaz oldukça uzuyor tabii bu şekilde. Kutunun devamında bakalım neler var. Şöyle şu kutuyu açtığımızda heh, burada arka kamera çıktı ve arka kameranın yanında şu kabloları kurulum sırasında göstereceğim. İtmek için bu aparat da bizim işimize yarayacak. Onun dışında burada da tahmin ediyorum muhtemelen güç kaynağı, çakmaklık girişi vardır. Normalde bizim park kitimiz olduğu için buna ihtiyacımız olmayacak ama park kiti ayrı satılıyor. Bu da normal güç kaynağı. Şimdi kutu içerisinde neler çıktı hemen hızlıca bir özetleyelim. İki tane iç kamera, bir tane ana kamera, çakmaklık girişi, arka kamera, yüz yirmi sekiz gigabaytlık hafıza kartı ve kablo itme aparatı ile birlikte buradaki silme bezi, yapıştırma aparatları çıktı. Bununla beraber park kitini de hemen bir açıp sizlerle paylaşayım. Bunu belki sizler yapamayabilirsiniz. Elektrikçiye götürmeniz gerekebilir. Park modülünün aktif olması için e, bu kiti de ayrıca kullanmanız gerekiyor. Şimdi hemen kuruluma geçelim.
Bu kamera sistemini park kiti ile birlikte alıp park modundan da yararlanmak isterseniz park kitini otoelektrikçi e, aracın iç aydınlatmasından genellikle e, enerjiyi alarak çekiyor. Diyelim ki bu park kiti olmadan aldınız. Bu şekilde de kamerayı kullanabilirsiniz. Bunun kurulumu da oldukça basit. Ana kamerayı çıkartıp böyle camın orta alanında, ortasında yukarı kısımlara yapıştırın. Yapıştırırken dikkat etmeniz gereken nokta iç kameralarda olacağı için dikiz aynasının iç kameraların görüntüsünü engellemeyecek şekilde bir yere yerleştirin. İki tane kablosu çıkıyor. Biri Type-C olan güç kaynağı. Onu hemen ilk çıkışa. Diğeri de arka kameranın e, kablosu. Bunu da Type-C'nin altındaki güç kaynağının altındaki kısma yapış, e, takmanız gerekiyor. Bu takıldıktan sonra yan kameraları da göstereceğim. Yan kameralarda zaten ister sağa sola ister e, solu sağa takabilirsiniz. Bunlar manyetik alanlı olduğu için kolaylıkla çıkartılıp takılabiliyor. Örneğin mesela şunu şuraya taktığımda kendiliğinden lap diye oturuyor. Bunu isterseniz böyle buradan çekip şu tarafa da aynı şekilde yapıştırabilirsiniz. İki kamerada iki tarafa oluyor. Bu kameraları yaptıktan sonra şu arka kamerayı da yine hemen size hızlıca göstereyim. Arka kamerayı böyle ortalı bir şekilde en yukarı kısımlara yapıştırdıktan sonra söküp kablosunu çekmeye geliyor. İş kablo çekmekte de kutunun içerisinden çıkan bu aparat işe yarıyor. Burada kapı fitillerinizi hemen şöyle şuradan göstereyim. Mesela kapı fitillerini eğip burada geçmeyen yerlere bununla, ben şu an tek elimle kamerayı tuttuğum için iki elinizle yaptığınızda hızlıca tesisatı böyle gözükmeyecek şekilde öne kadar çekebilirsiniz. Kameraları takıp kabloları çektikten sonra iş güç kaynağını çakmaklığa takmaya kalıyor. Çakmaklığa taktıktan sonra şöyle şuradan emin olabilirsiniz. Cihazın altında bir açma kapama tuşu var. Normalde buna basmanıza gerek yok. Bu sadece şu an cihaza güç geldiğinin göstergesi. Kendisi zaten otomatik olarak çalışmaya ve kayıt etmeye başlıyor. Diğer ekranlar da gelecek şuradan. Ön kamera, arka kamera, iç kameraların hepsi e, şu an çalışıyor herhalde. Hah, bir uyarı verdi. Belki ben şunu takamamışımdır. Şu, evet, şu an mesela tüm kameralar çalışıyor. Burada ön kameranın yerini değiştirip örneğin şu kamerayı iki kere buna bastırdığınız zaman bu kameraya gelebilirsiniz. Arka kameraya gelebilirsiniz. Burada sistem otomatik çalışmaya başladı. Şimdi hem cihazın diğer özelliklerini hem de böyle genel kalitesini, kullanışlılığı, çektiği görüntüler üzerinden size anlatmaya devam edeyim. En objektif değerlendirme için sizleri Botslab G dokuz yüz seksen H Pro'nun kaydettiği görüntüler ile baş başa bırakıp bir taraftan da ürünün ayırt edici özelliklerini anlatmaya başlayayım. Bu araç kamerasını diğerlerinden ayıran birçok özelliği var. Bunlardan en önemlisi de tam dört kamerayla kayıt yapabilmesi. Ön kamera yüz yetmiş, iç kameralar yüz yirmişer, arka kamera da yüz elli derecelik açı ile çekim yapıyor. Yani dört kamera toplamda beş yüz altmış derecelik görüntü yakalıyor. Bu da sıfır kör nokta ve tam güvenlik sağlıyor.
Tüm kameralar eş zamanlı olarak kayıt yapabildiği gibi esnek kayıt modlarını kullanarak arka ya da iç kamerayı isteğe bağlı olarak kullanabilirsiniz. Type-C ve manyetik mıknatıslı yuvası ile kolayca yan kameralardan birini çıkarttığınızda ana kameranın video çözünürlüğü üç K'dan dört K'ya yükseliyor. Yani ön kamera kullanımınıza bağlı üç ya da dört K video çözünürlüğündeyken yan ve arka kameralar iki K bin seksen piksel video kayıt özelliğinde. Yüksek video çözünürlüğü ile önünüzde seyreden araçların sadece plakasını değil, plakalıkların altındaki yazıları bile kayıt altına alabiliyor. Plaka görüntüleme sadece gündüz vakitlerinde değil, karanlıkta bile net bir biçimde sağlanıyor. Gelişmiş gece görüşünde altı lensli ve dokuz yüz kırk lümen kızılötesi ledler var. bir nokta sekiz diyafram açıklığı ile gece bile tertemiz bir iş çıkartabiliyor. Plaka görüntüleme özelliği sadece ön kamera için değil, aynı zamanda arka kamera için de geçerli. Arka kamera hem gün ışığında hem de gece güvenliğinizi sağlayabilecek kadar net görüntüler yakalayabiliyor. Botslab G dokuz yüz seksen H Pro'da üç nokta on sekiz inçlik dokunmatik ekran ile birlikte sesli komut size daha güvenli bir sürüş sağlıyor. İngilizce sesli komut özelliği ile fotoğraf çek, ana ekranı kapat, ana ekranı aç, ön kamerayı ya da arka kamerayı göster gibi komutlarınız anında işleme alınıyor. Yüksek hassasiyetli dahili G P S ile hız, konum ve rotalar gerçek zamanlı olarak kaydediliyor. Üstelik rotalar animasyonlu veya A R kaplamalı sürüş verileriyle yolculukları tekrar oynatılabiliyor. Ayrıca özel dört yönlü bölünmüş ekran ile görüntüleri değiştirmeye gerek kalmadan ya da görüntüler arasında geçiş yapmadan aynı anda tüm görüntüleri oynatmak mümkün. G dokuz yüz seksen H Pro iki yüz elli altı gigabayta kadar hafıza kartını destekliyor ve hafızanın dolması ile birlikte eski kayıtlar otomatik olarak siliniyor. sekiz saniyelik acil durum ön kayıt özelliği ise Allah korusun olası bir çarpışmada çarpışmadan önceki kritik anı otomatik olarak kaydediyor. Üstelik bu kayıt silinmeye karşı korumalı. Bu da olası sigorta davalarında tam kanıt bütünlüğü sağlıyor. Kamera süper kapasitör güç tasarımı sayesinde eksi yirmi santigrat derece ile artı yetmiş santigrat derece arasında güvenilir bir biçimde çalışıyor ki yüksek sıcaklıklarda bile şişme ya da düşük sıcaklıklarda güç kaybı ya da aşırı ısınma yaşanmıyor. Bu özellik de uzun süreli park izlemesi için ideal bir özellik. G dokuz yüz seksen H Pro araç kamerasındaki A D A S sürücü destek sistemlerinden de biraz bahsetmek istiyorum. Diyelim ışıkta bekliyorsunuz. Öndeki araç hareket etmeye başlayıp bir buçuk metreden fazla uzaklaştığında siz hala hareket etmiyorsanız cihaz sizi hemen uyarıyor. Ya da on ila kırk kilometre hızla giderken ve on metre önünüze kadar bir yaya çıkarsa cihaz sizi yine sesli bir biçimde uyarıyor.
Bunun dışında otuz kilometre hızın üzerinde giderken önünüzdeki araba ile aranızdaki mesafe beş metrenin altına düştüğünde cihaz sizi uyarıyor. Yani güvenli takip mesafesi sağlanıyor. Ayrıca altmış kilometre hızın üzerinde şeridinizden iki saniyeliğine çıktığınızda cihaz size yine uyarı veriyor. Mobil uygulama ve veri aktarımından da söz edecek olursak beş nokta sekiz gigahertz yüksek hızlı Wi-Fi ile anlık üç yüz megabayt ile sekiz yüz megabayt arası veri aktarımı söz konusu. Bu da normal iki nokta dört gigahertz'ten yüzde üç yüz daha hızlı. Yani hızlı acil indirmeler ve anında paylaşımlar kolaylıkla gerçekleştiriliyor. İsteğe bağlı satılan park modülünü de aldığınızda arabanız park halindeyken beş metreye kadar uzaklıkta bir hareket algıladığında sistem otomatik olarak kayda başlıyor. Ve isterseniz hızlandırılmış çekim modu ile saniyede bir karelik sürekli olarak çekim yapıyor ve bu kayıt yirmi dört saate kadar çıkabiliyor. İster park modunda ister normal kullanımda çarpışma algılama ile darbe ve ilgili görüntüler anında kaydedilip kilitleniyor.
Kamerayı açtım ve kamerayla ilgili hem kameranın özetini hem de şahsi fikirlerimi belirtmek için kameranın kaydettiği görüntü üzerinden şu an herhangi bir harici e, kamera, harici mikrofon kullanmıyorum. Tamamen e, kameranın kendisinin dahili mikrofonu, normal kendi iç kamerasını ayarlayarak böyle e, çektiğim görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Şimdi ben bugüne kadar birçok kamera incelemesi yaptım birçok markanın. İyi ürünler geldi elime ama bu incelediğim ürün hem görüntü kalitesi hem kullanışlılık hem de böyle opsiyon, şu özellikle iç kameraları nedeniyle bu ürün benim normalde çekimlerinde kullanabileceğim kalitede bir ürün. Bu anlamda ben bu ürünü çok beğendim, çok sevdim. Zaten paylaşmış olduğum ses kalitesinden, görüntü kalitesinden de sizler ürünün kalitesini fark etmişsinizdir. Özetle bu kamerayı ben kendim kullanmaya karar verdim. Bu videodan benden bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese saygılar, sevgiler.